Merhaba arkadaşlar. Bu benim şehrim Pinypon. Hadi ona bir göz atalım. Bu ne kadar güzel bir ev. Acaba içinde kim yaşıyor? Ne kadar tatlı bir kedicik. Aa, nereye kaçtın? Gel buraya. Aa, merhaba. Anlaşılan kedi bu pespembe çatıyı çok sevmiş. <laughs> Acaba burada kediden başka hayvanlar da yaşıyor mu? Hadi bakalım. Çok tatlı. Bu bir kaplumbağa. Kaplumbağacık, ne yemek istersin? Çiçek mi? Yaprak mı? Armut mu? Hangisi sence? Hadi sana yaprağı verelim. <laughs> Isırdı bile. Peki bu evde ne oluyor acaba? Hadi bir bakalım. Aa, Cinderella burada temizlik yapıyor. Hadi ona yardım edelim. Önce şömineyle başlayalım. Hop, taktık. Şimdi de mutfak eşyalarını yerleştirelim. Hop. Şimdi de tabağımızı şuraya, bardağımızı şuraya, çatal ve kaşığımızı da şuraya yerleştirelim.
Aa, merhaba Polen.
Merhaba. Peki sen burada ne yapıyorsun?
Hı? Ben buraya arabamı süslemeye geldim. Burada çok güzel süslemeler var.
O zaman ben de sana yardım edeyim.
Aa, evet, iyi fikir. Hadi şu yıldızı al.
Tamam.
Ve tekerleğin tam ortasına yapıştır.
Tamam, yaptım. Çiçeği ön tekerleğe takalım. Tamam.
Aa, çok güzel oldu. Hadi binelim De gidelim. <laughs>
Hey, plakayı unuttun.
Hı? Evet, doğru söylüyorsun. Teşekkürler.
Bu çıkartmada plakalar var. Hadi onları yapıştıralım.
Ön plaka hazır. Arka plakada.
Peki bu süslü arabayla nereye gideceksin?
Ben bir hamburgerciye gitmek istiyorum.
Hey, oh, oh, bizim şehrimizde hamburgerci yok ama.
Aa, neden yok? Çok üzüldüm şimdi.
Merak etme. Şimdi buraya kocaman bir burgerci inşa edeceğiz. Şimdi hadi açalım.
Hmm, benim hamburgercimi ne zaman yapacaksınız?
Hemen yapalım.
Sıradaki sipariş. Woohoo! Biz geldik. Ne istiyorsunuz? Ben bir tane Big Boy hamburger, patates kızartması ve bir tane dondurma alacağım.
Ben de aynı menüden ve bir çay lütfen.
Tamam, hemen hazırlıyorum. Tepsimizi alıyoruz. Kutu alalım. İçine hamburger koyalım ve kapatalım.
Şimdi de patates kızartmasını koyalım.
Menünüz hazır. Bir ve iki. <laughs> Dondurmalarınızı da buradan alabilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Düğmeye de basalım. Aa, teşekkür ederiz. Hey, çayımızı unuttunuz. Buyurun Çok teşekkür ederiz. İyi ki hatırlattınız. Ha, görüşürüz. Görüşürüz.
Bu Pinyponlar çok eğlenceli. Peki senin Pinypon şehrinde neler var? Yorumlara yaz ki belki ben de alırım. Görüşürüz. Pinypon seni deniz altındaki sihirli dünyasına bekliyor.